Keşke şu yeteneğim olsaydı diyebileceğiniz bir yetenek var mı?
Ben rüyalarımda bazen uçuyorum.
Mesela oyunculuk.
Uçmak isterdim ya.
Ha, yetenek.
Oğlum öyle değil lan.
O da yetenek.
Olabilecek bir yetenek. Öyle yetenek mi olur ya?
Olabilecek mi? O-
Uçmak yetenek olabilir mi abi?
<laughs>
<laughs> Adam kendini çok geliştirmiş. Artık, artık uçuyor.
Şurada uçsam ya. <laughs> Tam şuradan.
Aynı bunu bir kişi yapmış olması lazım.
Bak bunu yapay zeka ile yapacağım.
Aynen.
Burada uç.
Görünmez olmak mesela. Bu yeteneğimi geliştirmek isterdim.
Hop.
Bu yetenek değil, bu hayal ya. O da kabul etti bir de.
Bir de o olunca süper güç oluyor zaten yani.
Ha. <laughs>
Ya yetenek.
Yetenek olmuyor.
Peki tam bir süper güç bulun kendinize o zaman.
Tamam uçmak o zaman. Ben <laughs> hala
Ama çok basit düşünüyorsun bak.
Uç, uçmak mı? Oğlum ölümsüz ol.
Süper yetenek.
Ölümsüz olmak. Zaten o zaman tak kanatları uç düş ölmedin. Zaten uçuyor işte. Mis. Düşünsene. Ölümsüz.
şey e,
Ben görünmez olmak isterim.
Abi görünmez de ama aynı hayatı yaşayacaksın.
Ben de evet.
Bu kadarcık.
Hayır ya niye?
Niye?
Görünmezsin oğlum.
şeyde
İstediğin kapıdan girebilirsin.
Tamam da gene bu kadar hayat yaşayacaksın. Ama ölümsüz olsan görünmezlik bulunduğunda o perdeyi çek üstüne hop.
<laughs> Bak ya, sen bu auran değişti, farkında mısın?
Ya ben perdeyi çektim, kusura bakma, ben <laughs> görünüyor muyum?
Aynen.
<laughs> Ben perdeyi çektim.
bak kimse görmeyince ne hale bürünüyor bak bak.
Aynen.
<laughs> Kimselerin görmediği zaman da nasıl bir hal aldığını gördük.
Ee, böyle oldum.
Deadpool'da şey vardı ya, şanslı.
Aa çok mantıklı evet.
Ben şanslı olmak isterdim. Düşüyor bir, bir ne bileyim un kamyonuna düşüyor falan.
Yani kuşun üstüne atıyorum. <laughs>
Ama ömrün gene aynı. <laughs>
<laughs> Bu taktı ömüre.
Hayır mesela şöyle düşün.
Evet, evet ya.
Ölümsüzsün.
Ama bok gibi bir hayat yaşıyor.
Oğlum şans illaki yüzüne gülecek ya.
Evet.
Düşünsene ölüm.
E, gül, gülmedi. E, bok gibi.
Hı.
Ölümsüzsün <laughs> tamam mı?
Sürünüyorsun.
Müebbet hapis cezası yedin.
Ee,
Oha.
Ömrün hapishanede geçiyor.
geçtim.
<laughs> Yanlışlıkla bir şey ta- taksiren mi diyorlar, ne diyorlar?
Taksirli.
Taksirli. Bir
Taksiyle öderim ya. Ne olacak?
Of.
taksir taksir.
Oğlum hayır.
Oo.
Çirkin ya.
Ölümsüz. Arkadaş bir dakika, bu şaka kötüydü bunu.
Tamam.
Bunu keselim. Kestik. Şimdi herhangi bir yeteneğin olacak ama sınırlı süre kullanabileceksin. Sınırsız hiçbir yeteneğin olmaması da kötü. Doğru diyorsunuz.
Tamam. Ölümsüzlüğü unutalım. Ölümsüzlük bir yetenek değil. O Allah tarafından <laughs>
<laughs>
Vakfedilmiş.
başlamış. Tövbe haşa.
Yetenek mi illaki?
Evet. Uçacaksın, kaçacaksın, görünmeyecek.
Hayır yetenek değil zaten, süper güç diyor oğlum.
Ha.
Ölümsüzlük süper güç işte.
Evet, süper güç. Tamam.
Ya Allah Allah.
Taktı ölümsüzlüğü ya.
Taktı ölümsüzlüğe gel.
Ölümsüzlük yok. Elimizde kalmadı.
Ölümsüzlük dışında evet.
Onu şey aldı. Özay aldı.
Ölümsüzlük dışında bir şey alabilirsin.
Sen uçuyor musun şimdi? Sen görünmezsin.
Hı hı.
Sen ne istiyorsun?
Duvarlardan geçebilirim mesela.
Ya Allah, Casper yaptı kendini ya.
Veya boyumu küçültüp büyütebilirim. Hem küçülebilirim hem büyüyebilirim.
Bir tane seçeceksin, öyle bir şey yok.
Tamam.
Böyle bir hakkı yok Allah.
Boyumu değiştirmeyi seçiyorum.
Boyu, boyunu değiştireceksin.
Ha, evet.
<laughs> Küçülüp büyüyeceksin.
Lan ne saçma şey.
Küçüldün, üstüne biri bastı mesela.
Aşkım ya şu anda şu anda senin bu yeteneğin olsa hiç bokumuza yaramaz. Benim benim eşim <laughs> süper kahraman.
Sen müebbet hapiste.
Ya benim eş benim eşim süper kahraman.
Bu boyu küçüldü.
Ne yapayım?
Salak.
İşe yarar bir şey seçsene ya. Adam uçuyor ya.
Ya dur.
Bir öksürüyor. Ya.
Mesela çok hızlı uyumak olabilir. Hemen bütün uyku ihtiyacını beş dakikada gidermek mesela. Öyle bir süper güç olabilir.
He, güzel ha.
Ha.
Uykuya ihtiyacın olmaması güzel olur. Ama o zaman ne yapıyorum vampir gibi ya.
Evet. Tüm gün sıkılabilirsin.
<laughs> Gecenin bir vakti.
<laughs>
Hiç gereksiz bir yetenek. <laughs> Uyuyamıyor. Arkadaşlar uyumuş.
Başında dikiliyorsun.
Allah kriz geldi ya.
Eşin uyuyor, sen böyle bak.
Herkes uyumuş, sen yetenek.
Yeteneğe bak.
Uyuyamıyorsun.
Hayır.
Ay koptum ya.
Ama hani evlisin, dışarıda çıkamıyorsun.
Hiçbir şey yapamıyorsun. Uyuyor. Salak gibi yatağın başında bekliyor. <laughs> Sabah kadar. Hay Allah.
Ay karnım ağrıdı.
Allah.
Ay.
Ay.
Ay gereksiz süper güç bulsak ya hakikaten. Biz onu çok iyi buluruz bence. <laughs> Uyuyamıyorum. Allah ya.
Mesela şey şu an <laughs>
Ay, evli süper kahraman. Her şeyi de yapamıyorsun. Yani dışarı çıkıp değerlendiremiyorsun da.
Hiçbir şey yapamıyorum.
aynen.
Çocuklar uyuyamadı. Sen bakıyorsun. Ben çünkü uyuyamıyorsun. Süper gücünü herkes biliyor.
Ay.
Hayır mesela bir şey üretebilmek olur.
Üretebilmek. Yaratmak diyemedim.
Kendi kendine aynen yaratmak <laughs> değil mi?
<laughs> Kumlucalılardan çekindiğim için.
Allah'a kim korkarsınız. Yaratmak olmaz.
Yaratmak diyemedim.
Bir şey üretebilmek.
Şarkı.
Üretim. Allah'ım ya. <laughs> Ecem sen ister miydin bir şey üretebilmek?
Yapmışlar.
<laughs> Böyle bir özel yeteneğin olsa. Şu bilgisayar işini konuşalım. Şu A I'yi Allah'ım şu yapay zekayı konuşalım ya.
Oğlum çok çok kötü ya.
Çok saçma abi ya. Geçen lan Kurtlar Vadisi'nde herif böyle yapıyor.
Ne saçma mı?
Pıt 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 pıt. Vücut çıkıyor falan. Kıyafet yırtılıyor. Birebir yapmışlar. Evet, Kurtlar Vadisi'nde öyle bir sahne varmış gibi görüyorsun. Mesela şu X Faktör var ya, onu yapmışlar. İşte
Şu an neyden bahsediyorum ya?
Yapay zeka.
oğlum A I'di, yapay zeka.
Tamam, ne Kurtlar Vadisi pu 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 de.
Ha, videoyu ben de bilmiyorum ama
Görsellerle oynuyorlar ya.
Hayır, videoyu yapıyorlar.
evet.
Oğlum gerçekten öyleymiş gibi. O kadar gerçekçi. O kadar şey.
Başka bir şeye bağlamışlar Kurtlar Vadisi'ni herhalde.
E tamam.
O
Kedinin içinden elyaf çıkmış, sırtını böyle dikiyor. Çok rahatsız edici bir video. Yani tatlı değil, kedi videosu oysa. Herkes de yorumda öyle yazmış. Çok rahatsız edici. Gerçek sandım falan yazmış herkes. A I de çok gerçekçi görünüyordu.
Tamam, siz A I'nin neyini tartışıyorsunuz şu an?
ya
Bence fazlasıyla gerçekçi, evet.
Çok gerçekçi olmasın mı?
hayır.
<laughs> Rahatsız oluyorum.
Rahatsız edecek derecede e, bir şeyleri değiştirebiliyor olmaları.
Gerçekçi ol.
Yani senin şu an kafanı kesip bir geyin vücuduna oturtabilirler ki bu gerçek.
Evet.
Ya straight
<laughs>
gay'in tersi ne be?
Straight.
Düz. Straight mi?
Düz.
A. Türk, Türkçe'de gay'in tersi ne?
<laughs> Heteroseksüel.
Ya bir heteronun vücuduna oturtsalar seni ve biz buna inansak?
Allah korusun.
E zaten normalde de bilgisayarla yapılıyordu bunlar. Yapay zekanın yapmasına mı
Yani.
Ha, Photoshop'la.
şaşırdınız? Adamlar yapay zekasız avatarı yaptı yani. <laughs> Please yani.
Ya.
Doğru.
O da doğru. Ama ama şöyle düşün.
Ya.
O zaman mesela yüz kişi toplanıyordu. Yüzlerce saat harcıyordu. Şimdi Cengiz oturup işte atıyorum.
Aynen, sadece yazı yazıyor.
Gerçi Cengiz'den örnek vermiyorum. Herhangi bir kişi oturup beş dakikada bir şey yapabilir yani.
Yani herhangi bir kişinin yaptığı her şeyi yapabilir.
Yapar. Yapay zekayla yapar. <laughs> Ama kendi zekasıyla mümkün değil ya.
Benimki de yapay.
Yapay. <laughs> Ay çok kötü. Ay, böyle şakalar yapay.
Uzungöl yapay mı?
Ey yapay zeka.
Yapay zeka. Yapay zeka bence eski filmlerde işte kötülerin eline geçerse dünyayı yok edebilecek bir silah olacak muhabbet olur da ya, böyle bir füze mesela ucunda bir şey var.
Bir, bir çanta açı düğme var falan.
Ha. Ha düğme var. Buna kötü bir adam basarsa dünyayı yok edebilir. Yapmayın o zaman. <laughs> İyi bir adam da yanlışlıkla basabilir.
Hakikaten. Evet.
Sapın biri basabilir. <laughs> Neyse konu o değil. Yapay zeka bence şimdi o silah işte yani.
Tamam işte kötü birinin eline geçmemesi mi?
Kötü. Şu an herkesin elinde abi. Yani kaç aylık kaç dolar o? <laughs> Bunu veren herkesin elinde.
yirmi, yirmi dolar falan.
yirmi doları şu an şov yapar. <laughs>
E tamam yap.
Ama tehlikeli.
Nesi tehlikeli? Kurtlar Vadisi'nin böyle parçalayan videosunu çekmek mi?
Ya yap diyorsun da.
<laughs> Buraya koyarım. <laughs> Koyarım buraya.
Ne dedi ben duymadım.
Hayır hayır.
Pati öpüşmeyecek böyle bir şey yok.
Şunu diyorum. Oğlum bizi içeri atma salak, ben manyak mısın? Şunu diyorum yani. <laughs> Başka bir şeyden örnek verseydim keşke.
Tamam.
Bunu yapan insanlar terbiyesizdir.
De.
Nokta.
Yani böyle bir şey olur mu? Daha güzel bir örnek vereyim. Kim Jong-un. Neydi o? Kim Jong-un değildi o.
Kimyon, un, salça, biraz da
Kim Jong-un zaten ne duruyorsun?
<laughs> iki ölçek su, kimyon, un.
Kuzey Kore Kuzey Kore'deki adamın adı ne? Kim Jong?
Yon, un.
Kim Jong-un mu?
Evet.
O kadar mı adı?
Evet, hayır, devamı var işte. Salça var.
Kim Jong-un muydu? Oğlum nasıl?
İki baş sarımsak var.
Doğrusunu söyleyin lan. Doğrusunu biliyor musun? Bu da bilmiyor şu an.
Hayır, kimyon un oğlum.
Gıbıldıyor da. Kim Jong-un.
Kimyon un.
Heh.
Un.
Un mu?
Evet.
<laughs> Ne duruyorsun? <laughs> Yanlış.
<laughs> Helva yapsa.
Ha, o adam mesela şey yapmış. Kuzey Kore Brezilya'ya beş iki yenildiği zaman kendi televizyonunda sadece Kuzey Kore'nin attığı golleri gösteriyor ve iki sıfır olarak şey yapıyor.
Evet.
Ondan sonra FIFA diyor ki böyle bir şey yapamazsın. Adam da füze denemesi yapıyor.
Japonya üzerinden nük- nükleer füze şey yapıyor.
Ha, füze denemesi yapıyor.
Evet.
Öyle yapınca FIFA'da diyor ki ulan futbol için dünya savaşı çıkartmayalım. <laughs> Tamam diyor, sen <laughs> nasıl biliyorsan öyle yayınla.
Asım Paşa.
Heh, yapay zeka ile bunun gibi bir şey yapabilirler mesela.
Tamam, kim inanacak ama buna?
Kim yok?
Oğlum ben inanırım.
Ses yapmayın.
Ama kandır. Oho, çekim ortamı çok kötü abi. Ben böyle bir şey.
Aynen. Tıkır tıkır yapma oradan.
Aynen dedim, ne yapalım yani?
İz... Depoda çekim yaparsan böyle olur.
Ama Bill Gates de merdiven altından şey oldu biliyorsun. Garajından milyon.
Merdiven altı şunun altı.
Ya oğlum şu kendini kıyaslarken Allah aşkına küçük küçük şeyler. Bill Gates'le mi kıyaslıyorsun kendini?
Steve Jobs da garajdan.
Bak Zuckerberg.
Ya.
Ya.
Sen İsmail Y K ile başla bu kıyaslama işlerine.
Onlar da şeyden.
Ya.
Heh.
Kömürlükten <laughs>
Kömürlükle başladı, oraya geldi, doğru.
Onlar bölünerek azaldılar ama.
Abi depoda çekim yapıyoruz. Cengiz isterse burayı şu an biz Mars'tan çekim yapıyoruz diye yayınlayabilir.
Yenilebilir.